Karşılaşmaya başlayan taraf. Mane ile paslaştı. Santos. Bir uzun top daha. Wellington kafayla dokundu. Bir kez daha Wellington, top ceza sahası içinde. Montero. Montero. Şimdi sol tarafa döndü. Boyd. Ters tarafta Necip top bekliyor. Ona doğru çok iyi top yolladı Boyd. Necip aldı. Necip şimdi ortası. Arka taraf kafa ve gol! Harika bir atak. Güven golü attı. Güven golü attı. Necip ortayı yaptı. Güven golü attı. bir sıfır önde Beşiktaş. Dakika on beş. Gol Güven Yalçın, asist Necip Uysal ama herhalde Tyler Boyd'un uzun topunun da hakkını vermek gerekiyor Engin.
Mükemmel bir çapraz top Boyd'dan ama hani bu golü herhalde Necip'e yazacağız. Hani Beşiktaş taraftarların belki birçoğu onu orada görmeyi beklemez ki, beklemezdi o anda. Mane bile beklemezdi belki ama hem doğru koşu hem hafta sonu Larin'e attırdığı pozisyondaki gibi doğru orta gerçekten e, yani sağ bek pozisyonu Beşiktaş'ın belki de en ideal olmayan yeriydi.
Boyd kafayla Meshino, Bruno döndü.
Lazım.
Geraldes tekrar sağ kanatta Mane ile buluşturdular. Mane yaptı ortayı, kafa, top ağlarda. Maalesef Carlos Mane sağda ortayı yapma şansını buldu. Kafayı vurdu Bruno Moreira ve beraberliği yakalıyor Rio Ave. Sonunda Beşiktaş gelecek hafta Milan Bodo Glimt eşleşmesinin galibiyle karşılaşmak için mücadele verecek. İlk penaltıyı kullanmaya Mensah gitti.
Tabii bir ve beş tercih teknik adamlar için çok önemli. Hani en iyi kullanabilecek oyuncunu beşe saklar mısın? beşe saklarsan bu sefer o penaltının sana gelmeme ihtimali var. Beşiktaş Mensah'la başlıyor.
Kaleci Kişek yerini alıyor. İşaret geldi. Mensah. Mensah attı. Doğru köşeye uzandı Kişek ama çıkaramadı. bir sıfır öne geçiyoruz Mensah'la. Bruno Moreira ters köşe attı. Gökhan geliyor. Gökhan attı. Ters köşe Gökhan Töre'den. Haydi Utku. Santos geldi. Santos çok sert vurdu. Wellington topun başında. Wellington dışarıya attı.
Yambor gol. Larin çıkardı kalecileri. Kişek. Kişek çıkardı. Üst üste iki penaltı kaçırdık maalesef. Maalesef kötü bir penaltı geldi Kyle Larin'den. Reis topun başında, atması halinde Rio Ave tur atlayan taraf olacak. İşaret geldi. Mateus Reis. Mateus Reis çok sert vurdu. Rio Ave tur atlayan taraf. Maalesef penaltılar sonunda veda ediyoruz UEFA Avrupa Ligi'ne.